Evet ya, içeri gireceğiz ha.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Portekiz Türkiye maçından sonra böyle tezahüratlar var.
Bayram kim kazandı ki? En sonunda kendimizi bu pisliğin içinde bulduk.
Oy Nuray'ı çekeyim Allah.
Kim kazandı?
Onlar kazandı da.
Biz niye çok şımardık böyle?
Bir şımarıyor da.
Hangi adam?
Evet sevgili dostlar, canlar.
Kendimizi bu böyle bu şeyin içinde bulduk bugün Bayram. Ha?
Saate bak, saat nerede?
Yani bugün buraya geleceğim de tahmin etmemiştim.
Şu kaşık şeyleri çekelim ya.
Çek Bayram, çek. Şovmen Bayram, çek.
Tahamı da çekiyorum ara. Nulimi de çekeyim. Şeyde paylaşırım bunu. YouTube'da paylaşırım.
Paylaş.
Oy, aşkım benim. Aman aman.
Ya trenle niye gidiyoruz ki Bayram?
Ha bunlar da koya müdahale edecek. Olaya müdahale edebilir misiniz ya?
Ne dedi?
Gidin. Ha bunlar da koya gidiyor, olaya müdahale edecekler. Adamlar güzel eğleniyor işte.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Müdahale mi edecek?
Ya polisler de geldi ya, görmedin mi?
Yo, niye müdahale ediyorlar? Hani
Yani olay molay olmasın falan diye geliyor, mecbur geliyor. Ha.
sekreteri değil mi Bayram?
Ha ha.
Ha?
Sekreteri ama o şeye müdahale zor ederler. Şimdi genelde hep Türk çocukları, az bir Portekizli var. Onlar da uydu bize gidiyor.
Ha? Ne?
Onlar da uyduları bize gidiyorlar yani.
Sen su alacaksın demedin mi?
Şeyden alacağım ama, Prater'den.
Ha. Bayramcığım ya. Gene şovunu yaptın. <laughs>
Ne yapayım? Ne yapayım? Ta 9'da maç var ha. Belçika ile Romanya maçı var.
Şu sen mi şey formasını giydi? Aa. Yakalayayım mı?
Çekeyim. Nereye kadar habile gidecek?
Ya.
Ya ha bunlarda da cin kuşlar çalışıyor ya.
Bayram trenle ha Fırat.
Evet arkadaşlar, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, abonelik eklemeyi unutmayın sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Taha, bay bay yap. Nuray bay yap. Evet.